Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kaynar suyla çok güzel bir pişi tarifi vereceğiz. Evet, her zaman ılık suyla yapıyoruz ya, bu sefer kaynamış suyla mayasız olarak yapacağız. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker, bir bardak su, iki buçuk su bardağı un. on bir parçaya ayırdık. Ceviz büyüklüğünde. Hemen açıyoruz. Evet, şu büyüklük yeterli. Şöyle bir kenara alıyoruz. Hepsini açıyoruz. Pişirmeye alıyoruz. Yağı iyicene kızdırdık. Üzerine sürekli kaynar yağ dökün. Balon gibi şişsin. Evet, görüyorsunuz hemen pişti. Pişilerimiz pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Balon gibi. Şöyle bakın. Hiç yağ çekmedi. İçi boş. Tadına bakıyoruz. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler çıkarırsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.